Daha şu an izleyen yok. Dur dur dur.
E ben, e ben yapıyorsun da.
Dur. Daha, ay telefon düştü.
Bayılabilir miyim?
Daha şu an kimse bakmıyor.
Sen o
Elini yüzünü silelim orada.
o
Dur.
Aa! Aa!
Tamam.
Akıbım.
Tamam, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Bilerek yapmadım. Özür dilerim, bilerek yapmadım. Tamam. Tamam, tamam. Ellemeyeceğim artık. Sen Hello Kitty mi oynuyorsun anneciğim?
Evet.
Tamam bir tane. Bu tarafa dön, bu tarafa.
Anne ya.
Anne.
Oje var mı ya?
Ne var mı?
Oje.
Ojeyi ne yapacaksın?
Ah.
Üstün çok kirlenmiş.
Oje var.
Şu an kimse izlemiyor.
Bundan.
Biraz dursun öyle. Bak sakın oraya dokunma Ebrar. Telefon. Şey, telefon düşer. Kasayı elleme, herkes seni izliyor oradan. Kes kutunu dönme, o tarafa dön Ebrar. O tarafa dön. O tarafa. Telefondan tarafa dön. Öbür tarafa. O tarafa dön ki. Hay ayıp ama çok özür dilerim. Ebrar.
Döneceğim. Ben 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 soracağım. Şöyle yapalım. No. Ben ben de çok güzel değil mi arkadaşlar? Ben de çok güzel arkadaşlar. Evet.
Ebrar şu an kaç kişi izliyor seni biliyor musun? yirmi bir kişi izliyor. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese yer arkadaşlar. Ben Hello Kitty oynuyorum.
Oyun mu oynuyorsun?
Evet. Bu parmak izlerim.
Hmm, tırnakları boya mı yapıyorsun? Oje mi yapıyorsun?
Evet.
Evet.
Bu beğendim. Bunu beğendim bunu.
Bakayım.
Bakın.
Wow, çok güzel gözüküyor.
Bak bu Hello Kitty. Bu da Hello Kitty. Bunlar da karışık bir Hello Kitty.
Onlar da karışık Hello Kitty. Evet.
Hangisini yapsam ki? Burada arkadaşlar. Bir dakikalar.
Oyun mu seçiyorsun?
Bombinini Guzini. Bombinini Guzini.
O ne demek?
Bombinini Guzini. Bombinini Guzini. Bombini Guzini. Guzini. Bu ne ya?
Akşamüstü sebze toplayacak mısın Ebrar? Hı? Bahçeye gidecek miyiz?
Hangisi oynasam? Slime oynayacağım. Tavuk oyunu oynayacağım. Gıda gıda gıda. Anne ya olmuyor.
İnternet olmadığı için olabilir mi?
Bombinini Guzini. Bombinini Guzini.
Sen yastığını getirip ne yaptın?
Yapacağım diye getirdim.
Hmm.
Kafamı acıtmasın.
Aferin sana. Uyku mu geldi?
Şuna bak. Hayır, oyun oynayacağım arkadaşlar. Pırt yapayım.
Hayır, o güzel bir davranış değil.
Hayır bak. Kolumla yapıyorum.
Ebrar birisi sana selam demiş. Selam der misin?
Selam.
<laughs>
Hangisine başlasın? Hangisine başlasın?
Birisi daha selam demiş Ebrar. Merhaba.
Bir tane. Merhaba.
Ebrar kaç yaşındasın? Evet, üç yaşında.
Ebrar senle şimdi ne yapacağız biz?
Allah.
Çorba mı yapacağız?
Başı Evet.
Ne çorbası? Hayır, güzel cevap verir misin lütfen? Ebrar herkes sana selam diyor. Selam göndermek ister misin?
Selam. Selam. Anne kafam ağrıyor.
E, ko- yastığın üstüne yat.
Çekmeseydin sen de.
<laughs> He? Yok, zaten süreli veriyoruz telefonu. Şimdi biraz oyun oynuyor. Eğitici oyunlar var telefonda, onunla oynuyor. Değil mi Ebrar? Telefonu az bakıyoruz değil mi? Şimdi köye geldik. Daha çok bol bol oyun oynuyoruz. Keşif yapıyoruz. Yürüyüş yapıyoruz. Toprakla oyun oynuyoruz.
Anne. Anne çok gıdıklandım ben.
Evet.
Çok güzeldi değil mi?
Ebrar demişler ki sana telefonla oynamak çok zararlı değil mi?
Ben zaten oyun oynayacağım.
Evet, biraz oyun oynuyor sonra bırakıyor Ebrar. Biz nereye geldik? Anneannenin köyüne mi geldik?
Evet.
Ne yapıyoruz biz burada?
Bu.
Kum oynuyor Ebrar. Sebze topluyor. Meyveler topluyor değil mi? Hadi bay bay yap. Sana bay bay demişler Ebrar. Ebrar.
O niye olmuyor?
Tekrar dene. Belki bir yerde bir yanlış yapıyorsundur Ebrar.
Olmuyor.
Hadi gel biraz seninle şey yapalım. Ateş yakacağız ya. Çorba yapacağız ya. Onun için çubuk toplamamız gerekiyor.
Hı?
Çubuk toplamamız gerekiyor. Bana yardım eder misin?
Anne yardım edeyim.
Hadi gel.
Aa, ama ben oyun oynayayım, sen çubuk topla.
Ama süremiz doldu artık biliyor musun?
Tamam, kapatayım.
Aferin benim kızıma.
Azıcık yap bakayım.
Tamam, teşekkür ederim beni dinlediğin için. Hadi gel.
Anne tariflerini değil mi?
Hadi giy bakalım terliklerini.
Dur anneciğim.
Hadi.
Düz şimdi değil mi?
Evet, düz, harikasın.
Ee, bak terliklerim böyle yapışıyor bildim.
Hı. Evet.
Ama e, terliklerim yapışınca yürüyemiyorum.
Evet. Gel bakalım.
Evet. Ee, ben elimi tutmayayım çünkü ben düşmem.
Evet kızım.
Anne ben şuradan yiyeceğim, sen bırak.
Oradan inebilecek misin?
İleri.
Tamam.
Arkadaşlar bakın mı?
Hı. Hop, aferin sana.
Gel anne.
Geliyorum.
Biraz bana tut.
Hop.
Bana.
Şimdi Ebrar'ın en sevdiği çorbayı yapacağız. Neydi o çorbanın adı?
Hmm. Mercimek.
<laughs> Mercimek, evet, limonlu çorba diyor Ebrar ona. O yüzden şimdi
Ben de küçüklerden
evet biraz odun toplamamız gerekiyor. Ay.
koy. Ben bunu yukarı bırakıp geleceğim.
Tamam, hadi bırakıp gel. Arkadaşlar kimler bizi nerelerden izliyor? Yorum yazarsanız çok seviniriz. Yayında beğenirseniz.
Oraya koşup geleceğim.
Hadi koş bakalım.
Arkadaşlar.
Heh.
Ya, araba geliyor mu?
Araba geliyor mu? Kontrol et bakalım, yoksa koşabilirsin. Var mı araba?
Gelmiyor.
Koş o zaman. Harikasın.
Ben de gidiyorum.
Ben de geleyim mi seninle?
Anne geliyor.
Selam Yusuf Bey. Evet kızım.
Sopa burada.
Hadi gel bakalım, üzümlere bakalım mı seninle?
Bir tane daha sopa.
Evet anneciğim.
Birbirine kırılmış.
Hı hı.
Orada da sopa.
Ne için sopa topluyorsun? Odun topluyorsun.
Odun sopa topluyorum ya.
Evet.
Başka odun var mı?
Burada odun yoktur ama burada siyah üzüm var. Gel bakalım üzümlere bakalım.
Gerek yok. Hadi odun toplayalım.
Bu Ebrar'ın kanalı olduğu için ben kendimi göstermek zorunda değilim. Saçma sapan yorum yapmazsanız çok teşekkür, e, memnun olurum.
Ayağımı kanattı.
Ayağıma diken battı.
Tamam geçer gel. Gel üzümlere bakalım gel.
Hayır.
Bak bak bir şey varmış. Gel. Traktör geliyor, bu tarafa gelir misin? Yanıma gel.
Oradan mı çarptın?
Gel kızım. Koş. Koş. Bak üzümlere bak Ebrar. Arkadaşlar bakın. Üzümlerimiz. Tamam çok dokunmayalım anneciğim. Güzel mi? Kocaman olmuşlar değil mi?
Bu beyaz olunca yerim ben.
Hayır bu siyah üzüm. O beyaz olmaz. Bunlar olgunlaştı artık biliyor musun? Nereye gidiyoruz?
Ben, ben zaten korkuyorum.
Dikkatli ol sadece. Efendim anneciğim gel.
Ben uzaktayım.
Arkadaşlar kimler bizi nerelerden izliyor yorum yaparsanız. Bir de kanalımıza abone olursanız, videolarımızı da beğenirseniz çok mutlu oluruz. Selam gönderen herkese bizden de selamlar. Nereye kaçtın Ebroş?
Buraya kadar.
<laughs> Niye kaçtın? <laughs> Hadi toplamadın ki odun.
Ben buradan attım.
Ama dikkatli ol düşersin. Tamam.
Anne beni tutma tamam mı? Ben atacağım şunu.
Tamam tutmuyor. Ama orada taşlar var.
Oraya attırım ya.
Oraya kadar gidebilecek misin?
Gidelim.
Tamam hadi dene bak.
Allah.
Oy. <laughs> Canın acımadı değil mi?
Evet acındı.
Tamam hadi gel.
Belki de durdum acıdı.
Hadi gel toplayalım, odun toplayalım gel.
Bir daha atlayacağım.
Ama tehlikeli olabilir artık Ebrar, dikkatli olalım gel.
Hayır buradan sonra.
Tamam son bir kere daha tamam mı? Başka yok.
Bak şimdi atlıyor bak.
Dikkatli ol anneciğim.
Bir say.
Bir, iki, üç.
İki, üç.
Hop aferin.
Allah. Allah.
<laughs> Hadi.
Orada siyah su var.
Evet, orada siyah su var. O gübre biliyor musun? Ay.
Bu
Onları üzümlere veriyorlar değil mi?
Uyuyor. Anne ben çok yoruldum.
Biraz oturup dinlenebilirsin. Gel. Odun toplayalım, öyle gidiyoruz. Kaçmak yok. Ama bana yardım edeceksin hani. Yakala şu Ebrar'ı. <laughs> Seni yakalayacağım Ebrar.
Arkadaşlar bakabilir misiniz? Oradan e, döneyim mi?
Ay düşersin orada.
Pişman.
Düşersin. Oy. İtfaiyeciler gibi oldun ya.
<laughs>
İtfaiyeciler de böyle iniyor değil mi?
Evet. Öyle de oluyor.
Hı hı.
Çocuklar da öyle.
Ebrar küçükken ben de senin gibiyken buradan kayıyordum böyle, biliyor musun?
Evet. Ben kayayım mı?
Hadi kay.
Daha kayayım mı?
Hı hı. Hop. Çok eğlenceli oluyordu. Hatta o yukarı kadar çıkıyorduk, sonra böyle kayıyorduk.
Hızlı mı?
Hı.
Hızlı kayacak.
Hı hı.
Ee, hızlı kaymıyorduk ya.
Ama sen sen bilemezsin ki, sen o zaman yoktun.
Yavaş yavaş.
<laughs>
O zaman ben anneannemin e, evdeydim.
Evet.
Bebektim.
Oy.
Allah. E, ben bebekken anneannemin evindeydim.
Arkadaşlar yayınımızı beğenip e, kanalımıza abone.
Kanalımıza abone unutmayın.
Evet. Evet. <laughs>
Daha yapayım mı arkadaşlar?
Yapmak istiyorsan yapabilirsin.
Yapayım mı?
Ebrar yapsın mı? Arkadaşlarına sor. Yorum yazsınlar.
Yorum yazsın. Okulum. Bir daha yapalım mı? Bir daha yapayım mı arkadaşlar?
Yapsın mı Ebrar tekrardan?
Bir tane daha yapacağım ben.
Hı hı.
Bir tane daha.
Hı hı.
Ee, bu da iki. Bu da üç. Burada beş.
Beş.
Beş. Evet, tutunuyorum. Arkadaşlar ben ayaklarımı şöyle yan kayağımı.
Evet.
Bir daha çekelim arkadaşlar.
Zaten seni izliyorlar ki şu an.
Bir daha yapayım mı?
Yazsınlar yoruma. Daha yazmadı kimse.
Bir daha yapalım mı?
O benim.
Sor bakalım.
İyi.
Enişte bay bay yap.
Bak.
Dede gidiyor bak. Hadi Ebrar bay bay yap. Kapatıyorum artık yayını.
Bay bay.
Gideceğim mi halanın yanına? Gideceğim mi dedeyle? Halanın yanına gideceğim mi?
Hala, halam nerede?
Hala yukarıda. Gideceğim mi?
Hayır.
Gitmek istemiyor mu?
Hayır.
Bak motosiklet binersin.
Hayır.
Hı.
Gitmeyeceğim ben.
O gitmek istemiyormuş. Hadi görüşürüz enişte.
Bir daha yapalım mı?
Nereye? Afyon'a mı? E, gelsin. İyi gelsin valla. İyi, iyi olur. Tercih yaptı mı? Tercih yaptı mı oraya? Ha, lise miydi onun? Lise miydi, üniversite miydi? Ha, maşallah o kadar büyüdü mü? İyi gelsin gelsin, ben şey yaparım ona.
Anne, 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 anne.
Ne? Bilmiyorum, Ceyhan çıktı mı? Ceyhan'a çıktı mı diyor da ben de bilmiyorum diyor. Ne olmuş? Kütahya'ya çıkmış. İyi kızlar benim oraya doğru gel. İyi gene bir şey olursa şey yaparız. Gene benim odada kalsın.
Oh. Oh. Oh.
Canın mı acıdı?
Evet.
Biraz daha dikkatli ol anneciğim.
Anne çok acıdı.
Hı.
Anne yürüyemeyeceğim. Sen odun topla, ben yürüyeyim.
Oy.
Ayaklarım acıyor.
Sen biraz odun toplamamak için bahane uyduruyorsun gibi geldi bana.
Ben itfaiyeci gibi oradan kayacağım.
<laughs> Tamam kay bakalım itfaiyeci gibi.
İyi sıkacağım.
İtfaiyeciler ne yapıyordu?
Göstereyim.
Tamam dikkatli ol. Hayır, itfaiyeciler ne yapıyordu? Ne neydi? Yangın mı söndürüyorlardı?
Evet.
Evet.
Suyu var. Ben oraya kadar koşuyorum dedim.
Tamam yola dikkat edin.
Dikkat edin. Oradan traktör gelmiyor değil mi?
Gelmiyor traktör. <laughs>
Gidiyorum. Beni takip etme, tamam mı?
Ama seni takip etmezsem arkadaşlar seni göremez, seni izleyemezler.
Ee, ben gidiyorum oraya kadar.
Tamam ben de seni burada bekleyeyim mi?
Evet, bekle. Anne araba geliyor mu?
Kontrol et.
Gelmiyor.
Anne.
Canım. Sen gel.
Geliyorum ben. Tabii ki de benim evin e, evin orası.
Evin orası, evet.
Geliyorum ben.
Hop. <laughs> Çarpış. <laughs>
Senin küpen var mı?
Benim küpem yok anneciğim. Bana küpe alır mısın?
Sana sana pembeli küpe alırım. Ay.
Ama belki ben pembeli küpeyi sevmiyorum.
E, siyah köpek sever misin?
Hangi rengi sevdiğimi sor önce.
E, mor sever misin?
Ben mor rengi, ben bütün renkleri seviyorum.
E, e, mor var, pembe var, siyah var, beyaz var. Alıp geleyim mi?
Peki sen hangi renkleri seviyorsun?
E, mor, siyah, pembe.
Sen bütün renkleri seviyorsun o zaman.
Evet.
Hmm.
E, sana renkli alıp gel. Ah, ah!
Tamam korkma, araba ileride. Tamam korkma gel. Kızım araba dönüyor oradan.
Gidiyor mu?
Buraya gelmez zaten. O kadar telaş yapmana gerek yok. Sadece dikkat et.
E, sana siyah küpe alacağım, mor küpe alacağım.
Hı.
Hepsini alıp geliyorum.
Tamam.
Ma o market orası.
Orası market mi?
Evet.
Küpeler markette mi satılıyor?
Evet.
Hmm. Nasıl?
Bir de babam işte.
Baban işte. <laughs> Babanın iş yerinde mi satılıyor?
Hayır, satılmıyor.
Hmm.
Markette.
Markette satılıyor.
Ben gidiyorum, geleceğim.
Tamam. Ben de seni burada bekliyorum. Dikkatli ol.
Ara gelmiyor değil mi?
Şu an yayınımızı on beş kişi izliyor ama hiç on kişiye düştük. Arkadaşlar yorum yaparsanız bir de yayınımızı beğenirseniz.
Alıp geldim.
Bakayım hani nerede küpen?
Gözlerini kapat.
Tamam. Kapatıyorum.
Aa geldi.
Ama yok.
Bir sürü.
Ama şaka yapmışsın, bana yok.
Aa.
Yorul. <laughs>
Şimdi ben gidiyorum. Tam burada.
Ama orası çok yüksek. Dikkatli ol.
Çıkarım ben.
Terliklerimi
Oy. Terliklerin olmadan nasıl yürüyeceksin acaba? Tamam, hadi herkese el salla. Yayını kapatıyoruz. Hadi herkes kendine iyi baksın.
Terliklerimi verebilir misin?
Tamam. Herkes ne yapsın? Kanalımıza ne olsun?
Kanalımıza abone olsun.
Videolarımızı.
Beğensin.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Burada mercimek çorbası yapacağım.
Tamam.
Ee, bunları e, salacağız.
Evet.
E, hadi açalım arkadaşlar.
Hoşça kalın arkadaşlar.